Merhabalar sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcu yengeç olan herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Yükseleni tekrar vurguluyoruz. Videolarınız yükselene göre mi dinlenecek diyorsunuz? Evet. Bütün gelecek öngörüleriniz sizin doğduğunuz saat dakikada gökyüzünde hangi burç yükseliyorsa, yani sizin yükselen burcunuz her neyse ona göre hesaplanır ve aktarılır. Dolayısıyla hem danışmanlıklarda hem bu videolarda yükselen burcunuz her neyse ona göre planlama yaparız. O pasta dilimli doğum haritasındaki on iki ayrı evi dikkate alıp on iki başlıkla ilgili yorumlar yapıyorken bir numaralı ev yani yükselen girişinizi dikkate alırız. Özellikle Güneş burcunuzun çok çok bir önemi kalmamış oluyor. Bunu açıkladıktan sonra şimdi Temmuz ayı yorumuma başlayabiliriz. Sevgili yengeçler ve özellikle yükseleni yengeç olanlar, hemen ayın başında ikisinde Mars-Plüton kare açısı var. Bu sizin için biraz gerginlik, karamsarlık, kariyerde çatışma, isteklerin tam zamanında yerinde olmayışı ve destek ihtiyacı, arkadaş, akran, akraba veya en yakın kardeş her kimse destek ihtiyacı hissedebilirsiniz. Böyle başlıyoruz aya. Merkür-Satürn üçgeni var. Neptünle Merkür'ün bir kare açısı var. Çok temkinli ilerlemeniz gereken günler demektir. beş Temmuz'dan itibaren Mars artık Boğa burcuna geçiyor sevgili yengeçler. İdealleriniz doğrultusunda çabalarınız olacak demektir. Bu ay özellikle gayretiniz çok olmalı ki sonuç alabilelim. Çok yoğun gayretli olmalısınız ki sonuç alabilelim. beş Temmuz'da aynı zamanda Merkür de Yengeç burcuna sizin yükseleninize geçiyor. Güneş burcunuz Yengeçse de Merkür artık sizde demektir. Ve dokuz Temmuz Merkürle Jüpiter'in güzel bir kare açısı var. Niye güzel? Güzel haberler alacağımızı gösteriyor. İyi haberler, destekli haberler, sınav sonuçları vesaire alacağımızı gösteriyor. Merkür Jüpiter karesi. Merkür Jüpiter karesi var. Dolayısıyla burası bazen aile içinde abartılı konuşmalar anlamına gelebilir. Birileri normalden fazla tutamayacağı sözleri verebilir size. Tek tek üzerinden geçeceğim ve bu ay on üç Temmuz'da bir Oğlak Dolunayı var ve de ayın sonunda bir e, Aslan yeni ayı var. Bunlardan da detaylı bir biçimde bahsedeceğim. Venüs Neptün karesi vesaire psikolojinizi nasıl etkiliyor tek tek aktaracağım. Ee, başlamadan önce kanalıma lütfen abone olarak destek verirseniz, bu videolardan da zamanında haberdar olmak isterseniz yayınlandığı anda o abone ol butonunun yanındaki zile tıklarsanız çok memnun olurum. Şimdi destek almanız gereken bir aydasınız. Kim destek olabilir? Yakınımızdakiler, maddi anlamda banka bile destek olabilir. En yakınımızdakiler, akrabalık ilişkileri, arkadaş, kardeş, bunlar destek olacak. Ayın ilk yarısında daha çok desteğe ihtiyacınız var. Yanımda dur diyeceksiniz. Bu psikolojik olarak beni motive et demekle E, parasal anlamda beni desteklemen lazım, borç istemek gibi konuları da dahil tutar. Motivasyonunuzun her zaman yüksek olması gerekiyor. Özellikle on sekizine kadar motivasyonunuzun her zaman destekli olması gerekiyor. Ne sizi motive eder? Daha çok uyumak olabilir. En yakın kimselerle konuşmak olabilir. Satış, pazarlama, konuşma halinde yapıyor olabilirsiniz işlerinizi. O zaman en yakınınızdaki arkadaşla, akrabayla belki sabahın erken saatlerinde konuşarak motive oluyor olabilirsiniz. Arkadaşlarınızı aramaya çekinmeyin. Bu ay Venüs'ün, Merkür'ün Jüpiter'le sert açıları var. Başta söylemiştim. on üç Ağustos sonrası biraz daha sıkıntılarınız azalıyor çünkü Neptün'ün güzel etkilerini alacaksınız. on üç Ağustos'tan hatta on sekiz Ağustos'tan sonra sıkıntılar kalmıyor. Ama Temmuz'un ilk yarısında biraz sıkıntılı olabilirsiniz. Şimdi burada sorumluluk almanız gereken konular var. Ya siz sorumluluk alırsınız ya da size sorumluluk yükleyen birileri olacak. Yani bir değil, iki değil, üç değil, beş tane iş yapabilirsiniz bu yaz günü hiç e, hak etmediğiniz halde. Çünkü izinler kullanılıyor. Daha çok kime yüklenilir? Yengeçe yüklenilir. Aslana yüklenilir. En çok bunlara yüklenilir bu dönemde. Onlar off demezler. Onlar arkasını getirirler. Yani illaki belli bir düzende yapmaya gayret edersiniz. Önemli hedefleriniz var. Bu aldığınız sorumluluklar mutlaka fayda sağlayacak. Bir kere onu söyleyeyim. Birileri birkaç sorumluluğu arka arkaya yüklüyorsa aslında bu bir fırsat diyebiliriz. Kendinizi gösterme fırsatınız diyebiliriz. Vekil tayin ettiler, birilerinin yerine bakıyorsanız, imza yetkiniz varsa, doğum iznine giden arkadaşınızın yerine bakıyorsanız, o işi de öğrenmiş olmak veyahut da onun yükünü paylaşmış olmanın sonradan ödülü olacak ama Eylül-Ekim'de bundan bahsedeceğim. Önemli teklifleriniz var sevgili yengeçler. Bu önemli teklifler bazen ikili ilişkilerle ilgili olabilir, sevgili vesaire güzel tekliflerle gelebilir, tatil teklifleriyle de gelebilir ama daha önemlisi bu önemli teklifler sizin başvurmadığınız bir iş yerinden bile gelebilir. Yani beş yere başvurmuşsunuzdur. Bir iş yeri sizi kabul edebilir ama tek düze çok güzel şimdi zaten yolunda gidiyor dediğiniz bir işiniz varsa bile rakipten, farklı bir şirketten, hiç başvurmadığınız yerden bile teklif gelebilir. Temmuz ayı içinde özellikle ilk on günde, dokuz günde teklifleriniz var. Size teklifler gelecek. on ikinci evinizde bir gezegen toplaşması var ikizler üzerinde. Bir sürü gezegen Temmuz ayında on ikinci ev alanında. Stelium demek buradaki bütün transitler sizin haritanızda orada on ikide her ne varsa ona sırasıyla dokunacak demektir. Yani Merkür, Venüs bunların her biri ikizlerden geçiyorken oradaki bir kuzey düğümüne dokunursa o zaman istekleriniz yerine gelebilir. Oradaki bir güney düğümüne dokunursa farklı değerlendiririz. Şimdi burada size Gerçekçi olmayan teklifler de gelebilir. Çünkü Oğlak yedinci evinizde halen Plüton var. Bazen de sorunlu durumlar oluşabiliyor. Yani gel şu noktaya para yatır, gel bir koy beş al vesaire denirse işte bunlardan uzak durmanız gerekiyor. Bunlar gerçekçi teklifler olmadığı gibi sizi sıkıntıya sokacak aldatıcı teklifler de olabiliyor. Dolayısıyla e, sahtekar insanlardan uzak durun. Kim sahtekar bunu bilemeyiz diyeceksiniz. Bunlardan uzak durmaya gayret göstermeniz gerekiyor özellikle. Demek ki sadece emin olduğunuz insanlarla çalışmanız gerekiyor diyebiliriz. Şimdi burada geri çekil, sen hamle yapma, sen ihaleye teklif verme, sen bir adım geride dur diyen olabilir. Bunlar gerçekçi değil. Bunlara kanmayacağız, bunlara inanmayacağız. Emekli ol, geri çekil, sen daha pasif görevde ol, sen ön planda olma, bırak başkası konuşsun diyorlarsa bunlara yokuz. Bunlara lütfen kulak asmayalım. Bu söylediğim, yani birileri sizi pasifize etmeye çalışıyorsa on sekiz, on dokuz, yirmisine kadar geçerli. Temmuz'un bu ilk yarısında kanmıyoruz bu tarz e, tekliflere. Peki ne zaman daha süt liman, yani Temmuz ayının güzel günleri ne zaman? yirmi yirmi bir Temmuz'dan sonra. Çünkü Merkür'ün Aslan Burcu'na geçişi, sonrasında Güneş'in Aslan Burcu'na geçişi sizi rahat ettirecek. Özellikle Güneş'in Aslan'a geçişi, yani son on gün parasal anlamda da sizi rahat ettirecek. Para pazarlığı yapabilirsiniz, gelir pazarlığı yapabilirsiniz, gelirinizle ilgili konuşabilirsiniz ve stresli günleriniz ve tuhaf teklifler noktası on sekizinden sonra yok. on sekizinden sonra daha rahatsınız ve daha huzurlusunuz, daha kendinden eminsiniz diyebilirim sevgili yengeçler. Sonrasında parasal anlamda doğru yatırımlar için bir takım teklifler gelebilir. Yani son on gününüzde, Temmuz'un son on gününde yengeçler için parasal anlamda güzel yatırım seçenekleri gelebilir. Ya da bir kredi çektinizse doğru ödeme teklifleri, doğru ödeme şekli sunulabilir. Kredi çekmeyi planlıyorsanız eğer E, Temmuz'un ikinci yarısında, hatta sonunda çekseniz sanki daha iyi olabilir. Temmuz ayı boyunca duygusallıklar var. Aile içinde duygusallıklar var. Ailenin sözleriyle sizde oluşacak bazı müteessir durumlar, duygusal durumlar oluşabilir. Onun haricinde Jüpiter retroya geçiş yapıyor. Jüpiter nerede retro? Koç burcunda biliyorsunuz on Mayıs'tan bu yana. Şimdi artık retro dönemi sekiz dereceden geriye doğru gidecek. Sonra Balık burcuna geçecek. Ee, sonra kalıcı olarak yirmi iki Aralık'ta tamamen Koç burcuna geçiş yapacak. Mars'la birlikte hareket edeceği için Jüpiter, bu sizi biraz huzursuz edebilir, mutsuz edebilir ama e, şu da demek, yaratıcılığınız çok ön planda. Tuttuğunuzu koparır aşamadasınız. Medyayla, sanatla ilgiliyseniz yaratıcılığınız çok kuvvetli. Medyatik bazı konular e, sizin elinizden çıkacak olursa çok fayda sağlayacak ve e, yanınızda sizi destekleyecek ekipler, insanlar ya da Çeşitli materyaller olabilir. Bunları, insanları ve materyalleri en iyi şekilde kullanacağınız bir dönem. Yaptığınız belki yanlış bazı hareketler geçmişte, birkaç hafta, birkaç ay önce, çünkü on altı Mayıs'taki ay tutulmasının konusu bu. Ee, daha fazla sıkıntılar yaratmamak üzere bir adım geri atmanızı gerektirebilir. Yani hatalı işlemler yaptınız, belki özür dilemenizi gerektirebilir. Belki de yaşını sizden daha yaşı küçük biriyle bile olabilir bu. Şimdi hatalarından geri dönme zamanı bu ay boyunca. Şimdi bu ayın son haftası hariç diyebilirim buna, güzel son hafta çünkü. yirmi beşine kadar diyelim hatalarından geri dönme zamanı. Yanlış bir işe mi başladınız? Geri dönme zamanı. Şimdi biri ve ikisi aslında sekizine kadar. Gökyüzü güzel sizin için ama ufak tefek stresleriniz yok değil. Güzel sözler var, güzel teklifler var, güzel konuşmalar var. Gözünüz örtülebilir. Balık burcundan gelen bir Neptün'ün göz örtülmesi, yani size bir sis perdesi yüklemesi anlamına gelebilir. Sorumluluk fazlasıyla alacaksınız o ilk sekiz günde. Ama biri ve sekizi aslında her şey yolunda, akışına bırakırsanız yolunda. Sadece alelade tekliflere, tanımadığınız insanların tekliflerine inanmasanız iyi olabilir. Merkür ikizlerdeyken özellikle bir ile beşi arasında sizin için aile içinde bazı görüşmeler, konuşmalar, onlarla itişmeli kakışmalı böyle sıkıntılı konuşmalar, pazarlıklar ya da sizin isteklerinize karşın onların söylemleri gibi diyaloglar var ama bunların her biri güzel, her biri güzel. Aile içindeki diyaloglar aslında güzel. O yüzden sonuç alırsınız, yani sonuç alırsınız. Zaten bayram eşiği dokuzunda galiba bayram. Temmuz ayı umarım çok güzel bir bayramınız olur. Bayram gibi bayramınız olur. Ben severim bayramları normalde. Biraz Kurban Bayramı'na <laughs> ürkerek bakıyoruz bilirsiniz. Şimdi dördü ve beşinde sekizine kadar yine dördü sekizi arası. Enerjiniz çok yüksek. Enerjiniz tamamen bütün işler benden sorulur der gibi. Enerjiniz çok yüksek. Hoş geldin anneciğim.
Aa, telefonla konuşuyor musun?
Hayır, telefonla konuşmuyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Gel merhaba de. Gel. Herkese merhabalar dedin mi? Ve altısında, yedisinde ve sekizinde bazı sorunlu konuları telafi günleriniz var. Ama bu telafi bazen problemli bir ameliyatın telafisi de olabiliyor. Ben bu dönemi telafi olarak kullanmamanızı ameliyatlar için öneririm. Ama ameliyatlar biliyorsunuz e, ayın döngülerine göre hesaplanır. Sizin haritanıza özel hesaplanır. sekizinci ev ve Mars'ın durumuna göre hesaplanır. Dolayısıyla bir gün için fırsat olan ameliyat günü ertesi gün için olmayabilir ve saatlik bile değişebiliyor. Buna özel bir gerçekten yoğunlaşıp da yanıt vermemiz gerekir. Ve altı yedi sekiz ilişkilerde telafi anlamına da geliyor.
Bozdunuzsa ilişkiyi telafiye, özüre doğru gitmenizde fayda var. Yanlış operasyonlar tam da bugünlerde olabilir. Bunlar da telafiye muhtaç operasyonlar olabilir. Yanlış işler yapmamaya gayret edin özetle. dokuzu ve onu bayram günleri dokuzu ve onu parıl parıl parlayacaksınız. Dışa dönüksünüz. İnsanlar sizin sözünüzü de dinleyecek, sözlerinizde itibar görür. dokuzu ve onunu çok seveceksiniz. on üçünde Oğlak Burcu'nda Dolunay var. Dolunay ama on üçünde Oğlak Burcu'nda sizin yedinci ev yani ilişkiler noktanızda bir dolunay var. Şimdi bu dolunayın özelliği şu, yedinci evle ilgili bazı konuları çok hızlandırabilir, hızlandırabilir. Neyi bekliyoruz? Çok çabuk yapalım bu işleri diyebilirsiniz. yedinci ev nedir? Ya iş ortaklığıdır ya hayat arkadaşıyla ortak hareket etmektir. Sevgili, nişanlı dediğimiz kişiyle örneğin nikah planlıyorsanız tarihi öne almayı tercih edebilirsiniz gibi. Yani Oğlak'ta bir dolunay demek bu konuyu tamamla artık, tamamlaman lazım demek. Bir yandan da diğer yandan da on dördü ve on beşi bu Oğlak dolunayından dolayı biraz gerginsiniz. Gerginsiniz. Kesinlikle dolunaydan sonraki iki gün gergin olabilirsiniz. Çok temkinli olmanız lazım. Para konusunda, harcamalar konusunda, sözler vermek konusunda karşınızdaki insanlar belki o kadar çok büyük sözler beklemiyordur. Karşınızdaki insanlar sizden tutamayacağınız sözleri vermemenizi tercih ediyordur belki. O yüzden çok temkinli olun. Hani bir yerine beş demeyin lütfen. Ee, sözlerimiz abartılı olmamalı. Bu bizimle ilgili vizyonda da bir yıpranma verebilir. on altı, on yedi ve on sekiz Temmuz'da sıkıntılı süreçleriniz olsa bile işin gücün başındasınız ya da aklınız iş ortamında. Dolayısıyla burada E, iş ortamındaki gidişata, sizin kurguladığınız gidişata ya da yaptığınız işlere ve konuşmalarınıza çok dikkat edin. İkili ilişkilerde iş ortamında sıkıntılı süreçleriniz olabilir. Ona dikkat edeceğiz. on dokuzunda ve yirmisinde nasihat günleriniz var. Ne demek bu? on dokuzunda ve yirmisinde biraz sıkıntılı olabilirsiniz ve akıl danışacağınız birilerini arayabilirsiniz. Psikolog olur, psikiyatr olur, astrolog olur, en yakın arkadaş olur. Dertleştiğiniz her kimse o. Dolayısıyla karşınıza birini alır, akıl danışmak istersiniz. Dede de olabilir, anneanne de olabilir. Hepsi mümkün. Ama burası Ay Jüpiter kavuşumunun sonraki günleri. Yani on dokuzu ve yirmisinde Ay Jüpiter kavuşuyor. Sonrasında da yirmi birinde de bu etkidesiniz. Konuştuklarınız yine de güzel. Yine de beklentileriniz güzel. Yani tercihleriniz güzel ve danışmanlık yapan her zaman destekleriniz var. Ne dedim? Temmuz boyunca destekleriniz var sevgili yengeçler.
yirmi beşinden yirmi sekizine kadar çok güzel ve en önemli günleriniz diyebilirim. Bu yılın belki de yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz bu yılın belki de en güzel günleri. O günlere özel görüşmeler koysanız, iş görüşmeleri, aşk hayatınız, belki birileri vardır hayatınızda ya da evlisinizdir, o günleri tatille değerlendirmek isteyebilirsiniz. Çok güzel olur tatil ve dinlenme döneminiz sevgili yengeçler. O günler kafanız daha berrak, şansınız daha yüksek. O gün siz kendinizi yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz bu dört güne eğer kendiniz için bir iş görüşmesi ya da bir, buna benzer bir şey koyarsanız, bir satış görüşmesi koyarsanız çok büyük fayda sağlayabilir. Bu dört gün size gelir olarak da dönebilir. Gelir olarak da. En önemli ve en çok değerlendirmeniz gereken dört gün, Temmuz'un dört günü çok güzel. Ve yirmi dokuz otuz para pazarlığı demek. Aslan'da da bir yeni ay var. Para pazarlığı, görüşmeler, parayla ilgili gündemler, gelir giderle ilgili belki sıkıntılı süreçlerinizi konuşacaksınız. Belki de beklentilerinizin normalden fazla olması gerektiğini konuşacaksınız. Azıcık hırslı olmakta fayda var. Azıcık hırstan sorun olmaz. Tabii ki egoyu işletecek halimiz yok. Yengeçler öyle insanlar değil. Ama birazcık hırslı olmak para konusunda iyidir. Ben bu fiyatı istiyorum dediğiniz her konuda şansınız yüksek. Bakın yirmi beşinden yirmi dokuzuna kadar güzel söyledim. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz güzel. yirmi dokuz otuzda da para konuşacaksınız. Hem yükseleniniz hem sonra da ikinci eviniz, para alanınız gayet şanslı ve güzel. Umarım hep güzellikler sizi bulur. Kanala abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Astroloji danışmanlığı tercihiniz olursa tam doğum tarihiniz ve doğum saatiniz çok önemli. Doğum yeriniz çok önemli. Bakın doğum tarihiniz, doğum saatiniz ve lokasyon yani meridyen, hangi meridyene aitsiniz bu önemli. Yani İstanbul doğumluysanız farklı, Bakü doğumluysanız farklı yorumlama yapıyoruz haliyle. Dolayısıyla lokasyon da çok önemli. Nerede doğduğunuz, doğum saatiniz de çok önemli. Doğum saatinizi tam bilmiyor, yaklaşık biliyor olabilirsiniz. Ben danışmanlığım dahilinde onu da ücretsiz olarak kesinlikle e, ben danışmanlığım dahilinde rektifikasyon çalışmasında yapıyorum. Eğer yaklaşık olarak biliyorsanız, yani öğlen on ikiden akşam dörde kadarki aralıkta doğdum diyorsanız bazı farklı bilgiler de alarak sizin için önemli olmuş yaşam içindeki tarihleri de dikkate alarak onunla ilgili bir çalışma yapıyorum haliyle. Dolayısıyla danışmanlık tercihiniz olursa da bana videolarımın, bütün videolarımın altında e, iletişim bilgilerim bulunmakta. İstediğiniz vakit ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bütün güzellikler sizinle olsun sevgili yengeçler. Hoşça kalın.